Merhabalar. Bugün Bursa yöresine ait pideli köfte tarifiyle geldik. İlk olarak köftelerimizi bu şekilde yuvarladık. Köftelerimin içinde soğan, baharatlar var. Bir de galeta unu var. Bu halde küçük küçük yuvarlak haline getirdik. Köftelerimizi kızartmak için bir tava aldım. Azıcık yağ dökeceğim şöyle. Şöyle. Her yerine gelecek şekilde. Köftelerimi tek tek tavaya koyacağım. Hepsini koyup kızartacağız. Ön, arka. Köftelerimiz kızarıyor burada. Ön arka hepsini böyle kızartacağım. Tavama bir kaşık tereyağı koydum. Altını yaktım. Ekmeklerimi küp küp şöyle göstereyim. Küp küp böyle doğradım. Tereyağım eridiği zaman üzerine içerisine atıp şöyle atayım hatta. Tereyağıyla buluşturacağım ekmekleri, küp olan ekmekleri. Salçalı sosum içinde bir tane domates rendeledim. İçerisine koydum. Tereyağı, bir kaşık tereyağı, salça bir kaşık da tuz ve su. Ve kaynamaya bıraktım. Bir yandan köftelerim, bir yandan da ekmeklerim, pideli ekmeklerim şöyle. Benim ekmekleri büyük büyük doğrama sebebim yok. İsterseniz siz küçük doğrayabilirsiniz. Ama ben büyük doğramayı tercih ettim. Köftelerimi sos, sosum da burada kaynıyor. Biber ve domateslerimi de közlemeye başladım. Şöyle göstereyim. Ekmeğim hazır oldu, pidelerim hazır. Sosum da kaynıyor. Şöyle. Böyle oldu, bu şekilde oldu. Küçük küçük oldu çünkü küçük küçük olması daha iyi. Ve çok büyük yapmanıza gerek yok. İsterseniz siz kendinize göre köfteleri ayarlayabilirsiniz. Evet, ekmeklerimi sunum tabağıma koydum. Pidelerimi yaptım. Salçalı sosumu üzerine şöyle geç gezdireceğim. Şöyle hepsini aynı şekilde. İsterseniz sosunu sıvı yapabilirsiniz ama ben birazcık ısıttığım için iftar saatine doğru birazcık kalın olmuş. Köftelerimi koyuyorum tek tek üzerlerine. Şöyle. Hepsine eşit koymaya çalışacağım.
Köftemiz şu şekilde oldu. Biberimiz, domatesimiz, yoğurdumuz. İsterseniz siz köfteleri biraz büyük yapabilirsiniz. Ben küçük yaptım. Pişman oldum ama siz benim yaptığımı yapmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.